Merhaba arkadaşlar. PUBG Mobile maceramızın bu bölümünde. Ben Abuzi ve arkadaşım Çiko ile birliktesiniz. Ve Çiko ile beraber Livik haritasına atladık. Erangel'e atlayacaktık ama Erangel uçağını kaçırmışız. Yanlışlıkla Livik uçağına binmişiz. Uçak gidiyor da gidiyor, gidiyor da gidiyor. Pilota dedim, Erangel'e ne zaman varız kardeş dedim. O da demesin mi bu uçak Erangel'e gitmez, Livik'e gidiyoruz biz demesin mi? Oo, şaşırdık tabii biz. Ben şaşkın, Çiko şaşkın. Çiko'ya dedim, Çiko yapacak bir şey yok. Atla dedim, atla uçaktan dedim. Başka memleket görmüş oluruz dedim. Sonuç olarak işte Livik'teyiz. Hem de var ya, Livik'in en tehlikeli yerine atladık desem doğru olmaz. Çünkü en tehlikeli yeri neresi bilmiyoruz. Değil mi Çiko? Çiko! Çiko konuşmuyor. Çiko ile tanıştırayım bu arada sizi. Arkadaşım Çiko. Yani bu ekrandaki karakter. Hıhay! Karakterime Çiko adını verdim. Japon askeri. Japonları çok severim. Japonca'da bildiğim için adını Çiko koydum. Güzel anlaşıyoruz. Japon Japon. Çiko! Bak seni izliyorlar. Hadi izleyenlerimize bir merhaba de. Ayıp olur ama demezsen. Merhaba, herkese merhaba. Sesin de aynı bana benziyormuş Çiko. Hay! Hangi silahları aldın bakayım? Abi Abuzi'nin Uzi'sini aldım. Bir de DP28 aldım. Ha, iyi yapmışsın. Abuzi'nin Uzi'si iyidir. Uzi iyidir yani. DP28 de iyi Abuzi abi. Ben buna var ya 8x dürbün bile takarım. Yok canım, 8x dürbün takılır mı ona be? Tamam, 6x takayım o zaman. Ben var ya bunu keskin nişancı tüfeği gibi kullanıyorum. Ya öyle mi? Ben de öyle kullanıyorum. Ne tesadüf. Sesim de aynı Çiko'ya benziyor değil mi arkadaşlar? Neden acaba? Neyse çaktırmayın, boş verin. Hadi Çiko! Biz seni mi izleyeceğiz boş boş? Adam bul ya, adam bul. Tamam Abuzi abi, bulunca hemen vuracağım. Bana abi deme ya, abi deme bana. Tamam abi. Bak hala abi diyor. Ha, hadi bakalım. Silah sesi geldi. Tamam abi şimdi dur. Şu karşıki mavi evde olabilir. Evet bence de orada olabilir. Evet. Ayak sesleri geliyor. Şuradan mı geliyor? Anlayamıyorum. Kafamda kask var, kulaklarımı kapatıyor. Buradan geliyor galiba. Geliyor. Evet. Ha. Hay, işte bu. Aferin Çiko. Evet, ilk şeyimizi aldık. Kurbanımız. Şimdi bakalım silahlarına bakalım. Bu kazak da seni bayağı sıcak tutuyordur. Evet abi, arkasında Erangel yazıyor ya. Hoşuma gitti, giyeyim dedim ama çok sıcak burası. Evet, seslerimiz karışıyor. O yüzden artık sadece ben konuşacağım Çiko. Sen sus bakayım. Tamam abi, sen konuş.
Hangi deliğe girdi bu ya, arıyorum sabahtan beri. Evden eve ha buldum. Seni gidi seni. Deminden beri beni arattırıyorsun ya. Ne varmış çantasında? Bakalım da gidelim artık. Of, motoru nereye bıraktık? Evet, tamam, bunlar iş görür. Hadi bakalım motora atlayıp gidelim artık. Çiko, hadi bakalım motora. Abuzi abi, adam en sevdiğim kazağımı delik deşik yaptı be. Kazağım mı delindi, ben sana kazak alırım. Hadi bakalım şu mavi alandan kurtulalım. İşte oha. Biri arkadan ateş etti. Çiko, İcabına bak onun. Tamam Abuzi abi, sen hiç merak etme. Hemen sıkıldım ya. Çiko'yu seslendirmeyeceğim. Hemen dibimizde bombardıman başladı. Aha, orada birini gördüm. Beyazlı bir şey. Aha. Bot mu be? Mermi harcadığıma değmedi. Bombalamalar devam ederken Livi'yi bombalıyorlar, Livi'yi. Biri ateş etti. Aha orada. Bana mı ateş ettin sen? Bu ne be? İki mermiyle gitti. Bu da bot. Evet, botları temizleyelim de gerçeklere sıra gelsin. Hala şeyin dışındayız yine. Güvenli bölgenin dışındayız. Hadi Çiko, hadi Çiko. Bas şu ilaçları, şırıngaları, mırıngaları. Hadi bakalım kendini bir iyileştir. Köyde bizden başka kimse kalmadı. Köyün muhtarı bile terk etti. Biz niye duruyoruz burada? Deyip motorumuzu atlayıp gidiyoruz. Ateş ettiler. Ama bize şey lazım, airdrop. Bize AVM çıksa iyi olur. AVM çıkmazsa almam bak ha. Üçlü kask da olur. Yani üçlük olur. Üçlük olur. Başka olmaz. Evet. Kimsecikler yok. Ve hemen de geldiler ha. Saklanmış oraya bak. Vay, ne yapıyorsun ya? <laughs> Vay! Çiko yumruk sallıyor adama ya. Eşek kadar tüfeğini çıkarmış. Ateş ediyor. Bizimki yumruk sallıyor. Yanlışlıkla oldu tabii. Evet. Güzel. Bizim de artık eşek kadar bir tüfeğimiz var. Oh, üçlü kask, zırh. Tamam. Artık tek kişilik orduyuz. Zaten öyleydik de artık daha güçlüyüz. Bu airdrop'un kırmızı dumanı hala çıktığına göre birileri bu tarafa doğru geliyor olabilir. Biz de onlara pusu kurarız. Değil mi Çiko? Ayak sesimi duyuyorum. Evet, kulaklarımızı diktik. Radar gibi. Hadi ama airdrop'u almaya sadece ben mi geldim? Yok canım. Ha, gördüm. Orada biri var. Geliyor. Dumana doğru geliyor, dumana doğru. Gel bakalım gel. Ama önce ben geldim. Hay. P90 da var ya, çok güzel silah. Ne varmış bunda? Oh, bomba. 6x dürbün. Tamam, gerisi bende de var. Şuraya koca bir kamyon geldi.
Onu da gafil avlayalım. Bizi gördü mü acaba? Nerede? Orada. Bence gördü beni. Hatta şimdi çaktırmadan şu adamı indireyim de airdrop'u almıştır, ben de ondan alayım diyordur. Seni gide seni. Arkadan dolanır diye bu tarafa bakıyorum ama. Çıksana Çiko ha. Hop şuraya şuraya. Hadi bakalım. Hala airdrop'un kırmızı dumanı çıkıyor. Hop oradan şuraya çıkamadım be. Hadi oraya değil ya. Duvarın üstüne atlayacaksın. Neyse. Şuradan gidelim. Beni görmemiş de olabilir. Heh, tamam, burası tepelik. Onu görebiliriz. Ha, gördüm bile. Ha, orada da biri var. Evet, orada da biri var. Aha, aha. Seni gidi seni. Bir de hemen yatıyor. Baba Kral. Baba Kral 1907. Fenerbahçeli sanırım. Nesi varmış? El bombası var. Neyse, bende de var onlar. Şu koca kamyonlu adamı bulmam lazım. Çıkmış tepeye, sandığı gözetliyor. Aha. Çimenlerin arasında. Tekeri patlıyor mu acaba bunun? Fil gibi araba. Tekeri patlamıyordur belki de. Bak bak. O orada birini vurdu. İyi bak, ben onu görmemiştim ha. İyi yaptı. Benim işime yaradı bu. Ben de seni vurayım o zaman. Haydi işte bu kadar. İşte bu kadar. MK14. Koca kamyon bana kaldı yalnız. Ama benim koca kamyonlarla işim yok. Biraz gidelim şöyle. Motosiklet bana yeter. Şunda ne varmış? Bir şey var mıymış acaba? Aha! Çim adam kostümü. Çim adam. Ha çim adama döndüm. Çok güzel ya. Beni kimse bulamaz artık. Görünmez adam olacağım. Ben bu çim adamı aldıktan sonra yata yata solucan gibi giderim. Solucan gibi. Hiç de böyle kalkmam. Ha, beni görmesinler diye. Madem aldım kullanalım değil mi? Bir işe yarasın. Şimdilik hızlı hızlı gidelim. Adam görünce hemen yatacağım. Ha, çim oldum. Ağaç oldum ağaç. Ot oldum ot. Ot adam oldum. Biraz böyle yatayım. Toprakla bütünleşeyim. Köklerimi salayım. Yapraklarım dallarım çıksın. Beni iyice ot sansınlar. Evet Çiko, bundan sonra sen bir insan değilsin. Sen bir bitkisin. İnsan gördüm.
Evet, ne diyorduk? Bu arada bir kişi kaldı. Çiko, sen bir insan değilsin. Bundan sonra senin adın Çikita Muz. Sen bir muz ağacısın. Hem de çikita. Ama ağaçlar sürünmez tabi. Sen bir ot olmalısın. Çiki otu, çiki, çiko, çiki. Çiki çiki otu. Ama neyse, otsun be, otsun işte. Son kurbanımızı bekliyoruz. Zehirli bir sarmaşık da olabilirsin. Şöyle sürünelim. Beni göremez ya. Şimdi düşman dürbünüyle her yere bakıyordur var ya. Nerede bu adam diyordur, nerede? Bulamaz ki, ben de bir otum artık. Ama ben de onu bulamıyorum. Ne oluyor orada? Biri otları yakmaya çalışıyor. Bak bak bak. Demek ormanlara zarar verirsin ha. İşin bitti senin, işin bitti. Ben de bir ot olduğum için oradaki ölen otların intikamını alacağım senden. Ama bu arada evet, dışarıdayız. Sürüne sürüne gidelim Çiko. Önce bir bakalım tabii. Kimsecikler yok. Nereden geldi o ateş oraya ya? Yıldırım mı düştü? Her neyse. Bir daha bakalım. Kayanın orada değildir. Oraya niye atsın yoksa? Sağ taraflarda bir yerde olmalı. Şuralara iyice bakalım. Yoksa o da mı benim gibi çim adam? Ben de mi onu göremiyorum yoksa? İki görünmez adam karşı karşıya mı kaldı yoksa? Gidelim bakalım şöyle. Aha! Evler var. Evler varsa kesin evlerin içindedir. Evet, güvenli alana girdik. Oo! Evin büyük kısmı çemberin dışında kalıyor. Şimdi o adam evdeyse evin o pencerenin olduğu yere gelecek mecburen. Çünkü güvenli alan sadece orası var. Ama kayaların dibinde de olabilir. Göremedim ya. Ses de gelmedi. Aha, aha gördüm, eve girdi, eve girdi. Ha tamam, pencerenin tam dediğim yere geldi. Şimdi işim bitti işte. Pencerenin sadece orası güvenli alan. Orada bekliyor. Oraya bir bomba fırlatabilirsen var ya, tam kafasına, tank diye kafasına çarpar. Hadi bakalım. Hadi bakalım, gidiyor. İşte bu kadar. Helal sana Çiko. Tam basket attın ya. Adamın ağzına girdi bomba. Evet sayın seyirciler, 10 leşle Livik'ten birinci olarak ayrılıyoruz. Serdar Ankara son kurbanımız oldu. Videoya denk gelirse yorumlara yazsın. Haydi bakalım, daha fazla PUBG için ne yapmanız gerekiyor? Videomuzu çok beğenmeniz, çok izlemeniz, çok yorum yazmanız gerekiyor. Haydi hoşça kalın bakalım. Çiko hoşça kal de. Desene ya. Çiko.